21. soruda iki ürün al, birini öde kampanyasının yapıldığı bir mağazada satılan iki üründen fiyatı düşük olana ücret alınmamaktadır. Hayri bu kampanyadan yararlanmak için iki farklı gömlek almış ve 120 lira ödemiştir. Şimdi iki farklı gömlek almış, yani pahalı olanın fiyatı 120 iken toplamda bunlara yüzdeli indirimler yapıldığı için toplamları 100x olsun diyelim. İki gömlek için uygulanan indirim en az %20. O zaman 100x'in %20'sini indirdiğimizde direkt 20x indirmiş oluruz. Yani 80x lira ödemiş olur ki bu da 120 lira ödediği için 80x 120'ye eşit olmuş olur. O zaman 8'i diğer tarafa bölüm olarak atarsak 4 ile de sadeleştirdiğimizde burası 3 bölü 2, yani x en az 3 bölü 2 olarak gelmiş olurken en çok %40 indirim yapmış olur. Yani 100x'in %40'ını aldığımızda 40x indirim yapmış olur. Yani 120 ödediği fiyat aslında 60x'e gelir. Yani x eşittir 2 de olabilir. Bu durumda bu gömleklerin ikisine en fazla 200 lira, en az 100'ü 3 bölü 2 ile çarparsak 150 lira ödemiş olur. Şimdi bir gömleğin fiyatı 120 olduğuna göre diğer gömleğin fiyatı toplamda 200 lira olacağına göre maksimum 80 olurken minimum toplamda 150 lira ödeyeceğine göre 30 lira olur. Yani 30 ile 80 arasındaki tüm fiyatlar olurken bu aldığı gömleklerden biri 90 lira olamaz. Sistemde sarı ve kırmızı çubukların gösterdiği hanelerin içindeki sayıların toplamı mavi çubuğun gösterdiği haneye eşittir demiş. Şimdi en çok sayının olduğu veriyle başlayalım. 1, 3 daha sarı artı kırmızı buraya geldim 4 dedim. Sarı artı kırmızı 4, 1 daha buraya geldim 5 dedim. Kırmızı artı sarı buraya geldim 12 dedim. Bu durumda sarı artı kırmızı B'nin direkt 19 olduğunu bulmuş olduk. İkisinin toplamı sarı artı kırmızı maviyi verecekse buradaki sayının eksi 7 olması gerek. Sarı ile kırmızının toplamı eksi 7'yi verecekse buranın eksi 7 eksi A olması gerek. Sarı ile kırmızının toplamı yani bu ikisinin toplamı maviyi verecek. Bu durumda A eşittir eksi 7 ile 1'i topladığımda eksi 6 eksi A dersek 2A eşittir eksi 6, A eşittir eksi 3 olarak gelir. B sayısı 19 olduğuna göre eksi 3 artı 19'dan doğru cevabı 16 olarak bulmuş oluruz. 23. soruda Türk sinemasının önemli ikililerinden Zeki Alasya ve Metin Akpınar, hemen Zeki ve Metin diyelim. 1976 yılında bilmem ne filmini çektiklerinde Zeki Alasya 33 yaşındayken, 1976'da Zeki Alasya 33 yaşındayken, 1970 yılında demiş, yani Metin'in yaşını bilmiyoruz ve X dedik. 1978 yılında Petrol Kralı filmini çekerken de her ikisinin yaşları toplamı 72'dir demiş. O zaman 1978 yılında 2 yıl sonra Zeki 35 yaşındayken Metin ise x artı 2 yaşında olur. Yani bunların yaşları toplamı 37 artı x eşittir 72 olduğuna göre x sayısını 35 olarak bulmuş oluruz. Yani Metin de aslında 35 yaşındaymış. Şimdi Köyden İndim Şehre filmini çekerken ise Metin Akpınar 33 yaşında olduğuna göre, Metin 33 yaşında olduğuna göre 2 yıl öncesi, 2 yıl öncesi Zeki de 31 yaşındadır.
Köyden İndim Şehre filmi hangi yıl çekilmiştir demiş. O zaman 1976'dan 2 yıl önce 1974 yılında çekilmiş olur. Yani doğru cevap E şıkkı oldu. 24. soruda hacimleri 8, 9, 10 birim küp olan 3 ürünün ağırlıkları sırasıyla 12, 8 ve 19 kilodur. Rıdvan bu ürünleri hacimleriyle orantılı fiyattan alıp demiş. Hemen alış fiyatını yazalım. Hacimleriyle orantılıysa bunların tam katıdır. Yani 8x, 9x ve 10x fiyattan alıp ağırlıkları ile orantılı yani bunların tam katı olan fiyatlardan satıyormuş. Hemen satış fiyatlarına da 12'ye, 8'ye ve 15'ye diyelim. Şimdi bu durumda en az kar elde ettiği ürün 8, 12, 9, 8 burada bir düşüş var. 10, 15 burada da artış var. Yani en az kar elde ettiği ürün 9 birimlik oldu. Buradan elde ettiği kar demiş. Bu durumda satış eksi alış kâra eşittir. Yani 8y eksi 9x eşittir 30 iken toplamda 750 lira kar etmiş oluyor. Toplam satış fiyatım 20 35y olurken toplam alış fiyatım ise 17 27x oldu. Bu durumda toplam karım da 35y eksi 27x oldu. Bu da 750'ye eşit imiş. Şimdi burada x'lerden kurtulmak için buraya eksi 3 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak x'ler birbirini götürür. Eksi 24 ile 35'i çarptığımda 11y eşittir. 750'den de 90'ı çıkartırsak burası da 660 olarak gelir. Yani y eşittir 60 olur. Şimdi bize hacmi 9 birim küp olan ürünün yani bu ürünün satış fiyatı nedir demiş. Biz buna 8y demiştik. Bu durumda 8 ile 60'ı çarptığımızda da doğru cevabı 480 olarak bulmuş oluruz. 25. soruda bir mumun üzerinde daire için alınmış A olduğunda o mumun A dakika yandıktan sonra kalan kısmı anlaşılıyormuş. Yani birinci terazi dengede olduğuna göre o zaman bunun içinde kalan 3 tane mavi artı 2 tane pembe eşittir. 1 tane mavi artı 3 tane pembe diyebilirim. Hemen mavileri bir araya ve pembeleri bir araya topladığımda 2 mavi eşittir 1 pembe oldu. Şimdi ikinci kefeye geldiğimde 1 mavi artı x tane pembe eşitmiş 2 tane mavi artı 4 pembe. Bir pembenin 2 maviye eşit olduğunu bulmuştuk zaten. Hemen pembe yerine 2 mavi yazalım. Yani burası 2xm oldu. Eşittir 2m artı bunun yerine de 2m yazdığımda 8m oldu. Bu durumda 2xm eşittir 10m'den 1m'yi çıkarttığımda 9m olur. M'ler birbirini götürür ve x eşittir 9 bölü 2 olarak gelmiş olur. 26. soruda Ümit Şef bir bayi toplantısı için düzenlenecek bir kahvaltıda personeline her biri eşit ağırlıkta olan zeytinlerden her tabağa 10'ar tane koymalarını istemişim. Bunların ağırlıklarına x diyelim. 10'ar tane koyduğuna göre kaç tabak olduğunu bilmiyorum. Buna da y diyelim. O zaman her tabaktaki zeytinin ağırlığı 10 çarpı x çarpı y olur. Zeytinler denildiği gibi dağıtıldığında 1 kilo zeytinin arttığını görüyor. Yani elimde bu kadar zeytin var. Ümit Şef kalan zeytinleri her tabağa ikişer tane Olacak şekilde dağıtmıştır. Yani zaten her birinde 10 tane vardı. İkişer tane daha koyduğunda her bir tabakta 12 tane zeytin oldu. Bir tanesinin ağırlığı x'ti ve elimizde y tane tabak vardı. Yani bunlar birbirine eşitmiş. Bu durumda 1 kilo eşit oldu 2xy'ye. Bize kahvaltı için dağıtılan toplam zeytin kaç kilodur diye sormuş. Toplam zeytinim 12xy'ydi. 2xy 1 kiloysa 12xy bunun 6 katı. Yani 6 kilo olarak gelmiş oldu. Doğru cevap D şıkkı oldu. 27. soruda İstanbul-Ankara arasında sefer yapan iki otobüsün İstanbul'dan hareket saatleri ve Ankara'ya varış saatleri gösterilmiştir. Hemen 21'den 15'i çıkarttığımızda burasının 6 saat, 20'den 16'yı çıkarttığımızda buranın da 4 saat olduğunu yazalım. Her iki otobüs aynı yolu kullandıklarına göre hemen yolumuza x dedik. Saatteki ortalama süratleri toplamı 200'dür demiş. Şimdi A'nınkine aldığı yol x, hızına v dersem buraya 6 saatte alıyordu. B de aynı yolu alıyordu. Yani bu da 6V'ye eşit olacak. Hızları toplamı 200 olduğuna göre bunun hızına 200 eksi V dersek bu da 4 saatte almış. O zaman hemen bunları dağıtırsak 6V eşittir 800 eksi 4V olur. Yani 10V eşittir 800. Bu durumda V'yi eşittir 80 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize bu iki şehir arasında gidilen yol ne kadardır dediğine göre hemen x eşittir V çarpı 6 idi. V yerine 80 koyarsak yolumuzu 6 kere 8 48, 480 olarak bulmuş oluruz. 8. soruda bir ülkenin yıllık gelirinin nüfusu oranı kişi başı milli geliri verir demiş. Birinci grafikte ABC ülkelerinin yıllık milli gelirleri, ikinci grafik ise nüfuslarının oransal dağılımını veriyormuş. Yani 120 90 daha 210, o zaman C'nin de 150 derece olduğunu hemen şu sıfırları da atarsak aslında A'ya 12, B'ye 9, C'ye de 15 diyebiliriz. Ülkelerin kişi başına düşen milli gelirini sorduğuna göre şimdi A için bunu hesapladığımızda toplam para 400'dü. Kişi sayısını da 12 olarak alırsak hemen 4 ile sadeleştirdiğimde A'nın 100 bölü 3 olduğunu bulmuş olduk. B için yaptığımızda milli geliri 300'dü. Bunu da 9'a böldüğümde yine 3 ile sadeleştirdim. Bu da 100 bölü 3 olarak geldi. C'nin ise yıllık geliri 450'ymiş. Bunu ise 15'lik bir açıyla paylaştığına göre o zaman bu da 30 olarak geldi. Şimdi o zaman bu durumda A ve B birbirine eşit olurken burası 33 küsür bir sayıdır. Bunlar da 30'dan daha büyük oldu. Yani C'den daha büyük oldu. Doğru cevap E şıkkı olarak geldi. 29. soruda Davut, Emre, D, E, G, N ve S isimli 5 uzman arka arkaya birer konuşma yapacaktır. Hemen 5 konuşmacımız var. Emrah biraz geç kalacağından ilk olmak istemiyor.
Güler ve Sami de son konuşmacı olmak istemediğine göre demiş. Şimdi öncelikle Emrah'ı bir son konuşmacı yapalım. Bu durumda G ve S son konuşmacı olmayacağından dolayı o zaman geriye kalan 4 kişi istediği gibi sıralanabilir. Yani 4 faktöriyel 24 şekilde sıralanır. Ya da E son konuşmacı olmayacaksa ilk konuşmacı da olmayacağına göre bu sefer Emrah'ı şu ortalara koymam, yani şu 3 yerden birine koymam gerekir ve diyelim ki E'yi buraya koydum. Bu durumda sona geçtiğimde Güler ve Sami buraya gelmeyecekti. Yani sonda D ve N'den biri olabilir, iki konuşmacı yer alabilir ve geriye kalan 3 yere artık geriye kalan 3 kişi 3 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Bu da 6 çarpı 6'dan 36 durum olarak gelir. 36 ile 24'ü topladığımızda da doğru cevabı 60 olarak bulmuş oluruz. 30. soruda numaralı bayraklar 5 yere rastgele yerleştirilecekmiş. Buna göre tek numaralı bayrakların tek numaralı yerlere, çift numaralı bayrakların çift numaralı yerlere gelme olasılığı nedir demiş. Hemen önce tüm durumla başlayalım. Birinci bayrağın gelebileceği toplam 5 yer var ve bu durumda ikincinin gelebileceği 4, üçüncünün gelebileceğine de 3 yer kaldı. Şimdi teklere başlayalım. O zaman ben 1'i aldığımda bu sadece teklere gelebileceği için bunun gelebileceği 3 yer var ve bunu diyelim ki birine koydum. Artık 3'ün gelebileceği 2 tane yer olur. Ve 2'yi koyabileceğim ise 2 tane çift yerim kalır. Bunu da 2 ile çarptığımızda 4'ler ve 3'ler birbirini götürdü. Doğru cevabı 1 bölü 5 olarak bulmuş olduk. 31. soruda tepe açısı x derece olan birinci şekildeki ikizkenar üçgenin iki tanesiyle ikinci şekil oluşturuluyormuş. Şimdi bu ikizkenar ve bu da ikizkenar olduğuna göre aslında AB ile AC birbirine eşit, yani burası bir ikizkenar üçgen oldu. Bu durumda taban açısı x artı 30'a hemen geldim, buraya da x artı 30 yazdım. İki iç açım var, hemen üçüncünün dışına çıktım, yani burası 2x artı 30 oldu. Yine iki iç açım var, hemen üçüncünün dışına çıktım. Bu durumda ikisini topladığımda burası 2x artı 60 oldu. İkizkenar üçgen olduğu için burası 2x artı 60 olarak geldi. Yani bu üçgenin iç açılarını topladığımda 5x artı 120 eşittir 180 olduğuna göre 5x eşittir 60 derecedir. Bu durumda x açısını 12 olarak bulmuş olduk. 32. soruda bir film sahnesi çekimi klaketi sabit A noktası açıldığında şekil 2 elde ediliyormuş. Şimdi bu açıldığında şu uzunluğun birbirine eşit olduğu için uzunluğunun değişmediğini görüyorum. O zaman şu kalan kısma, AH'lı kısma x dersem aslında AB uzunluğu x artı 2 olur. Burada da bir dik üçgen elde ettik ve 6x x artı 2 olduğuna göre x yerine 8 koyduğumda 6 8 10'u sağladığı için x de 8 olarak gelmiş olur. Bize A, B, B üstü alanını sorduğuna göre o zaman hemen şunu çekersek bu üçgenin alanı taban, yani x 8 olduğuna göre tabanım 10 oldu. Çarpı buna inen yükseklik 6 olduğuna göre 2'ye böldüğümüzde doğru cevabı 30 olarak bulmuş oluruz. 33. soruda ABCD karesinin hemen çizerek başlıyorum.
A, B, C, D diye adlandırdım. AB kenarı ile 15 derecelik açı yapan ve uzunluğu 2 kök 3 olan bir AK'nın BD köşegeni ile kesiştiği nokta. Hemen şimdi önce şunu çizelim. 15 derecelik bir açı yapıyormuş ve bu BD köşegeni ile kesiştiği noktaya K diyecekmişiz. Ve AK uzunluğunda 2 kök 3 birim olduğunu biliyormuşuz. Şimdi karenin köşegenleri 45 45. Buradaki 15 derece benim için kullanılmaz durumda. O yüzden hemen AC'yi birleştirip buradan geçen köşegeni çizersem artık burası 45 45 olacağı için elimde kalan şu 30 güzel ve kullanışlı bir açı oldu. Karenin köşegenleri de birbirini dik kestiğine göre 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'umun karşısı kök 3 iken 60'ın karşısı ise bunun kök 3 katından 3 olarak gelir. Yani bu parçaların her biri 3 birim olur. Bu durumda da karenin bir kenarı 3 kök 2 olarak gelir. Bize bu karenin alanını sorduğuna göre 3 kök 2'nin karesinden doğru cevabı 9 kere 2 yani 18 olarak bulmuş oluruz. 34. soruda bize birinci şekilde bir kağıt verilmiş ve bu şekil katlanarak ikinci şekildeki turuncu bölümler zeminin üzerinde kaldığında katlama sonucunda A ile B arasındaki uzaklık ne kadar olur demiş. Bir kere bu turuncu kısımlar yine zemin üzerinde kaldığı için beni etkilemeyecek. Yani etkileyen yerler burası olacak ve bunlar dik kesişecek şekilde katlanıyormuş. Şimdi öncelikle buradaki uzunluk 17 birimdi ve buradaki uzunluk 23 birimdi. Önce elimdeki uzunluklar 17 ve 23'tü. Fakat bunu 5, 12 ile dik olarak katladığımda burası 13 santim olurken burası ise 15 ve 8, 8 15'ten 17 olarak kısalmış oldu. Yani ilk başta buranın uzunluğu 40 iken ikinci durumda topladığımda 30 olarak geldi. Yani 10 birim kısalmış oldu. 35. soruda bize düzgün sekizgen, altıgen ve düzgün beşgenin ve bir kare gösterilmiş. Bize ABC açılarını bulmamızı istemiş. Şimdi burası 90 derece ve bir düzgün beşgenin iç açısı 108 olduğuna göre o zaman A eşittir 108 eksi 90'dan A eşittir 18 olarak gelir. Şimdi düzgün altıgenin bir iç açısı ise 120 dereceydi. Bu durumda B ise 120'den beşgenin bir iç açısı olan 108'i çıkararak buluruz. Yani B eşittir 12 olarak gelir. C düzgün sekizgenin bir iç açısı 135 derecedir. 135'ten de şu düzgün altıgenin iç açısı olan 120'yi çıkartırsak C açısı da 15 derece olarak gelir. Bunları kıyaslamamızı istemiş. En büyük A 18, sonra C 15, sonra da B açısı oldu. Yani doğru cevap C şıkkı geldi. 6. soruda yerden yüksekliği 2 birim olan, toplam uzunlukları 10 olan kapalı durumdaki dikdörtgen biçimli iki eş garaj kapısı yukarı doğru açıldığında şekil 2 elde ediliyormuş ve A üssü B, C üssü D bir kareymiş. Şimdi hemen bu 2 ise buraya 2'yi yazdım.
2'yi yazdım. Kare olduğuna göre bunlara da 2 2 birimi yazdım ve ilk şekilde bu uzunluk 10 ve eş olduklarına göre o zaman bunlar 5 5 paylaşmak zorunda kalır. Fakat bu kapalı olduğu durumda KL uzunluğunun boyu değişmeyecek. Yani burası 10 birim olarak geldi. Şimdi bize DC üssü şu yamuğun alanını sormuş. Elimde alt taban ve üst taban olduğuna göre yamuğun alanı alt taban artı üst taban yani 12 çarpı yükseklik bölü 2'den gelecek. Yani benim amacım şu yüksekliği bulmak. İkizkenar yamuk olduğu için hemen iki taraftan bu yüksekliği indirdiğimde 2 ise dikdörtgenden dolayı bu 2 olurken 10'dan 2'yi çıkarttığımda 8'i ise 4 4 eşit şekilde paylaşırlar. Bu durumda 3, 4, 5 yani bu yüksekliğinde 3 birim olduğunu görürüm. Hemen sadeleştirmemizi yaptığımızda 6 çarpı 3'ten doğru cevabı 18 olarak bulmuş oluruz. 37. soruda şekil 1'de dik konulmuş uzunlukları 8 birim olan AD ve BC kibritleri verilmiştir. KL kürdanın bir ucu yere konulup C noktasına dayandırılarak doğrusal bir görüntü yakalanmış. Şimdi önce şu uzunluğun 3 olduğunu biliyoruz. Hemen buraya da dikdörtgene tamamlayıp 3 dersem şu kısım 5 birimdir. Bu durumda hemen kürdanın tüm boyunu bulabiliriz. Bunlar birbirine paralel olduğuna göre benzerlik yaparsak tabanın tabana oranı yani 8'in 12 oranı eşittir. Şu tepeden alıp benzerliği x bölü x artı 5 olarak yazabilirim ve 4 ile sadeleştirdiğimde burası 2 bölü 3 oldu. Şimdi içler dışlar yaparsak 2x artı 10 eşittir 3x olduğuna göre aslında kürdanın şu x kısmı 10 yani tüm uzunluğu 15 olarak gelmiş oldu. Şimdi bunu ikinci konuma getirdiğinde burası yine AB arasındaki uzaklık olduğu için 3 olacak. C'den sonraki kısım 5 olduğuna göre buraya 2 birim kaldı. CL uzunluğunu ise zaten 10 birim olarak bulmuştuk. Şimdi bize K üssü D yani 2'nin CL üssüne oranını soruyor. 2 bölü 10 yani bu durumda doğru cevabı 1 bölü 5 olarak bulduk. 38. soruda ABCD kare fayanslı KL noktaları doğrusal kırılmak istenirken fayans bu şekilde parçalara ayrılmış. DK ile BL'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Hemen buna AA dersek bu durumda bunlar BB olur. Yani karemin bir kenarı A artı B birim olarak gelir. Şimdi KL uzunluğunun bize 7 kök 2 olarak verdiğine göre o zaman B uzunluğu aslında burası ikizkenar dik üçgen olduğu için 7 birim 7 birim olarak gelir. Hemen bunları A artı 7 olarak düzenleyelim. Şimdi şekil 2'deki çevrelerin farkı 20 birimdir demiş. Hemen buraya 7, 7, A, A artı 7, A artı 7 ve A birimimizi yazalım. Şimdi birinci çevreye baktığımda 2A, 3A, 4A artı 14 birim ve şu kısım var. Buraya da x diyelim. İkinci kısmın çevresi ise 14 artı bunlar eşit şekilde kırıldığı için şu kısımda x olur. Yani 14 artı x olur. Bunların farkı dediği için hemen çıkardım ve bunu 20'ye eşitlediğimde x'ler birbirini götürdü. 14'ler birbirini götürdü. Yani A uzunluğunu 5 olarak bulmuş olduk. Şimdi bize KA uzunluğu nedir dediğine göre A 5 ise burası 5, 12 olduğuna göre AK uzunluğu 5, 12, 13 olarak gelmiş oldu.
39. soruda Reyhan elindeki 14 eş küpün 12 tanesini şekildeki birleştirerek böyle bir görüntü elde ediyormuş. Kalan iki küpü numaralandırılmış küplerin hangilerinin üzerine koyduğunda oluşacak cismin yüzey alanı en büyük olur. Yani öyle bir yerleştirmem gerekiyor ki en az yüzey kaybına uğratayım. Bu durumda ben şu 6, 5, 4, 1 şuraya dayalı olan yüzeylere bunu getirirsem iki tane yüzeyi kaybetmiş olurum. Fakat şu 1 ve 3'e koyduğumda sadece bu yüzeyleri kaybetmiş olurum. Yani doğru cevap D şıkkı oldu. 40. soruda içinde belli bir miktar su bulunan 5, 8, 10 santim ebatlarında dikdörtgenler prizması biçimindeki cismin en küçük alanlı yüzeyi zemin üzerindeyken içindeki suyun yüksekliği, yani 5 ve 8 üzerindeyken içindeki suyun yüksekliğinden bahsediyor. En büyük alanlı yani 8 ve 10'luk alanlı yüzeyi zemin üzerindeyken suyun yüksekliğinden 2 santim fazladır demiş. O zaman hemen en geniş yüzeyli alana koyduğumda hemen bunun hacmine geçiyorum. Taban alanı 8 çarpı 10 iken yüksekliği h olursa en küçük yüzey alanı 8 çarpı 5 40. Bu durumda bunun yüksekliğinden 2 santim fazlaymış, yani h artı 2 eşitmiş. Hemen burada gerekli sadeleştirmeyi yapalım. 4'e de böldüm 2. Yani 2h eşittir. H artı 2 geldiğine göre h uzunluğu 2 olarak gelmiş oldu. Suyun hacmi dikdörtgenler prizmasının hacminin kaç katıdır demiş. H2 olduğuna göre bu durumda benim suyumun hacmi 8 çarpı 10 çarpı 2 iken dikdörtgenler prizmasının hacmi ise bu üç farklı ayrıtım birbiriyle çarpımıdır. Yani 5 çarpı 8 çarpı 10'dur. 8 onlar birbirini götürdüğüne göre doğru cevabı 2 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Kanalıma abone olup beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler ve başarılar diliyorum.